Ülkü Ocağı. Bir şey diyeceğim, bizim HDP genel başkanını öldürdüğümüzü haberlere çıkmış.
Ben de geçen izlediydim ya. Çok kötüydü.
Öldürürken güzeldi ama. Allah Allah.
Erdoğan açıklama yapmış, Tayyip Erdoğan.
Ne demiş?
Demiş ki HDP'yi öldürenler elbet bir gün yakalanacaktır demiş.
Erdoğan HDP için çok şeyde durmaz ama biz milliyetçiyiz. Öyle Kürdistan'mış, Mürdistan'mış gelmez bize.
Burası Osmanlı toprağı be. Kürtler yaklaşamaz buraya. Allah Allah.
Bu ses ne lan?
Abi! Cinganlar gelmiş.
Ne oluyor? Sen kimsin lan?
Lan Fırat! Siz cinganlar her yerdesiniz. Kahpe, pis cingan geber!